Merhaba Ecem Hanım.
Merhaba Tarık.
Ben geldim ve öğrenciyim şu an. İstanbul Üniversitesi'nde ikinci sınıf bilgisayar programcılığı okuyorum. Bana biraz lütfen yardım etmenizi istiyorum. Bu öğrencilik sürecinde neler yapabilirim? Vaktimi nasıl değerlendirebilirim? Beni biraz aydınlatabilir misiniz? Lütfen.
Valla Tarık, en önemli şeylerden bir tanesi tabii ki staj. Eğer mümkünse, böyle bir imkanın varsa, böyle bir isteğin varsa profesyonel olarak iş hayatına girmeden önce ne kadar çok staj yaparsan, özellikle müdahil olmak istediğin ve uzmanlaşmak istediğin alana dair o kadar çok önde başlarsın aslında kariyerine mezun olduktan sonra. Bir diğeri kendi bireysel inisiyatifinle yapacağın bu side proje dediğimiz aslında yan projeler. Bence çok önemli. Çünkü yine deneyimlemek istediğin, öğrenmek istediğin ve kariyer yapmak istediğin teknolojileri kendi başına deneyimleyebileceğin bir alan yaratmak, özellikle o track record dediğimiz geçmişte yaptığın şeyleri gösterebilmek adına bence çok önemli. Üçüncüsü platformlarda aktif olman. LinkedIn gibi, GitHub gibi kendi görünürlüğünü inşa ettiğin önümüzdeki döneme dair bu çok kullanılan platformlarda aktif yer alıyor olman senin için, senin o portfolyonu, senin kim olduğunu, neler bildiğini anlatan yerlerde özellikle görünür olman için çok önemli. Bunlara ekstra zaman ayırman ve ekstra efor ayırman bence gerçekten çok kıymetli. Yine dördüncüsü de teknolojik trendleri ve bu trendlerde alanında uzman kişileri takip etmek, sektöre dair, piyasaya dair, teknolojinin gittiği yere dair, kullanmak istediğin ve uzmanlaşmak istediğin teknolojilere dair çok daha detaylı bilgi ve vizyon edinebileceğin yerler ve e, kişiler aslında bunlar. TalentGrid'le biz e, kendi blogumuzda kaynaklar kısmında bunlara çok fazla değiniyoruz. JavaScript odaklı, Python odaklı, Node nokta J S odaklı takip edebileceğin kaynakları, kişileri, podcastleri, videoları sık sık paylaşıyoruz. Bunları özellikle oradan da takip edebilirsin. Bunlar vizyon olarak sana gerçekten önümüzdeki döneme dair çok fazla şey katabilir.
Dediklerinizin hepsini teker teker yapacağım ve GitHub profilim var zaten, orada aktif olarak da çalışıyorum. Peki bundan öncesinde merak ettiğim ve çok karıştırdığım bir konu var. Ön yazı ve C V nasıl hazırlarım? Bu konuda kafam çok karışıyor. Hatta bazen gönderdiğim e-postaların konu bölümüne bir şey yazmadan direkt C V gönderiyorum. Hata mı yapıyorum bilmiyorum. Şu an tereddüt ettim öyle düşününce.
Sakın Tarık, yani bir öneride bulunacaksam sakın boş bir şekilde, kendini doğru bir şekilde anlatmadan, doğru şekilde konumlamadan ve ne için başvurduğunu çok spesifik olarak göstermeden, anlatmadan kimseye mail atma, kimseye mesaj atma, hiçbir yere başvurma. Bu gerçekten çok önemli. Çünkü kendini tanıtıyor olman, kendini doğru bir şekilde ve ne için orada bulunduğunu, ne için kime ne yazdığını doğru bir şekilde konumlaman gerçekten çok önemli. Karşı taraftaki kişinin Seni tanıması ve konumlayacağı yeri kafasında şekillendirmesi adına. C V hazırlamaya dair açıkçası çok fazla insan gerçekten bu problemi yaşıyor ve bu soru işaretini yaşıyor. Biz çok yakın zamanda kendi ekibimizdeki talent partnerlerimizden birisi Cansu'yla da beraber bir yazı hazırladık. Kendisi yazılımcı C V'si nasıl hazırlanır detayında aslında farklı farklı önerileri de ve dikkat edilmesi gereken noktaları da içeren çok güzel bir yazı hazırladı Medium'da. Ben onu incelemeni mutlaka öneririm. Orada çok daha detaylı bahsediyoruz tabii bu süreçten. Ama ben sana aslında bir özet geçecek olursam oradaki içeriği.
Çok sevinirim lütfen.
Öncelikle senin kendini dürüst bir şekilde orada anlatman her şeyden daha önemli. Dürüstlükten kastım neyi bildiğin, ne deneyimlerine sahip olduğun, geçmiş eğitim deneyimlerin ve aslında hangi teknolojilere eğilmek istediğinde bunun yanında onu destekleyici bir unsur. Kolay okunur bir format tercih etmen C V'nde, karşı tarafın seni daha kolay anlaması, yaptıklarını ve yapmak istediklerini daha kolay oturtması adına bence çok önemli. Olabildiğince az ve öz bir şekilde anlatman gerekiyor bunu. Uzun uzun üç dört sayfalık bir C V hazırlaman karşı tarafın muhtemelen onun yüzde seksenini okumayacağı anlamına gelir. Gerçekten vermek istediğim mesajı derli toplu bir şekilde, kullandığın teknolojileri, yer aldığın projeleri odaklı bir şekilde C V'ne yerleştirmen bence çok önemli. Bahsettiğim teknolojiler gerçekten bir C V'de ayrıştıran seni diğer adaylardan çok daha yer etmesini, yani buna bakan, bu C V'ye bakan kişinin o teknolojileri ne kadar kullandığını, ne kadar bunların elini kirlettiğini anlaması adına onları kolayca seçebiliyor olması burada diğer adaylardan seni önemli bir şekilde ayrıştırabilir. C V aslında evet hayatımızda uzun yıllardır olan ve bundan sonra da muhtemelen olmasını beklediğimiz bir şey ama aslında LinkedIn gibi daha online mecralar var hayatımızda. LinkedIn bizim açıkçası TalentGrid'de en çok kullandığımız yerlerden bir tanesi. TalentGrid profilinin dışında. Çünkü bütün aslında sektör orada. Bütün görünürlük orada inşa ediliyor. C V kadar bence hatta bazı anlarda, bazı durumlarda C V'den daha da önemli bir yer LinkedIn. LinkedIn'i güncel tutman, kullandığın teknolojileri, müdahale olduğun projeleri, derli toplu yine çalıştığın yerler, süreler ve tarihlerle beraber doğru bir şekilde yazman, ünvanını yine aşağıda o hatırlarsan LinkedIn sayfasında aşağıdaki yeteneklerini doğru bir şekilde ve detaylı bir şekilde eklemen profiline senin profilinin görünürlüğünü ciddi anlamda arttıracak bir şey. Ve yine aslında bu yarışta seni öne geçirebilecek bir şey. Bununla beraber ön yazı bence eskisi kadar çok kullanılan bir şey değil. Fakat ön yazının en önemli amacı aslında senin yaptığın şeylere ve yapmak istediğin şeylere dair kendini özetlediğin bir yer olması. Başvurduğun şirkete göre de Şirketin neden senin için önemli olduğu, neden şirket için uygun bir aday olabileceğin, edindiğin deneyimlerle şirkete aslında çok klişe olabilir ama ne katabileceğin, bunlar gerçekten aslında karşı tarafın sana dair gördüğü ve senin dilinden okuduğu bir özet olduğu için bu tarz detaylara girmek bence önemli. Yine uzun olmaması, kolay okunur olması. beş saniye kuralı diye bir kural vardır bizim insan kaynakları dünyasında. Bir recruiter veya bir insan kaynakları uzmanı C V'ye veya profiline beş saniye bakar ve beş saniyede almak istediği her şeyi almalıdır. Bunlara gerçekten dikkat etmek her alanda C V olsun, LinkedIn olsun, ön yazı olsun gerçekten bence çok önemli.
Öğrenciliğim hala devam ediyor ve bu sene sonunda mezun olacağım. Nasıl stajyeri bulabilirim?
Demin bahsettiğim gibi şu an gerçekten zor bir dönemdeyiz aslında. Staj bulmak, iş bulmak vesaire için. Çünkü pandemi döneminde şirketlerin hepsi mevcut düzenlerinin dışına çıktıkları bir setup'ta çalışıyorlar aslında. Birçok şirket aslında evden çalışmakla belki ofise gitmeyi bir arada hayatına dahil etti. Bu yüzden yeni bir ekibe dahil olmak bence gerçekten zorlayıcı bir deneyim. Hem dahil olan kişi için hem de şirket için. Staj bulmak da bu konuda, bu noktada aslında birçok şirket için stajyer almak ekibine soru işareti yaratabiliyor. O yüzden işin zor. Çok kolay demiyorum ama bunu yapabileceğim bir sürü mecra var. Tabii ki iş ilan siteleri bunun için çok e, önemli bir mecra. Örneğin Startup Jobs İstanbul, bizim de sahibi olduğumuz, yürüttüğümüz startuplara odaklı olan iş ilan sitesinde çok fazla stajyer ilanı oluyor. Ben mutlaka orayı takip etmeni öneririm. Bununla beraber kendine gerçekten dahil olmak istediğin, oraya o ekibe dahil olduğunda çok şey öğrenebileceğin belli şirketler ve ekipler listesi yaparsan, oradaki o şirketlerdeki insan kaynakları profilleri veya yazılımcı kişilerine proaktif olarak ulaşıp kendini doğru bir şekilde anlatıp neden o ekipte yer almanın senin için önemli ve onlara gerçekten katma değer yaratabileceğini iyi bir şekilde ve özet bir şekilde anlatabilirsen, bu da kendi kendine bir kapı açmanı sağlayabilir. Bu noktada tekrar bir uyarı yapmak istiyorum. Bu gerçekten doğru yapıldığında, yani ölçülü yapıldığında çok faydalı olabilecek bir şey. Yoksa spamlemeye de dönüşebilir ve gerçekten şirketler ve kontaklar bundan çok irite olabilirler. Bunu doğru yapmak gerçekten çok önemli bence.
Tadında yapalım diyorsunuz.
Aynen öyle.
Giderek aydınlanıyorum bugün.
Süper, çok sevindim.
Peki velev ki mezun oldum senenin sonunda. İnşallah hocalarım alttan da bırakmazsa beni de. Nasıl iş bulabilirim? Stajı yaptım bir şekilde, biraz tecrübelendim ve stajı yaptığım yere posta attım. Onlarla konuştum ve pozisyonu kapatmışlar. Ah dedim, çok üzüldüm ama bundan sonra ne yapmam gerekiyor?
Aktif iş arayan birisi için bol bol mecra var. Bol bol iş ilanı da var. Tabii ki e, iş ilanına başvurmak kendi başına yeterli olmuyor her zaman. TalentGrid bu yüzden aslında doğru ve iyi bir mecra olabilir paralelde. Yani kendine, kendi yeteneklerini ve kriterlerini belirterek oluşturduğun bir profil Yarın olmasa bile bundan üç ay, bundan altı ay, bundan bir sene sonra sana gerçekten o edindiğin deneyimlere ve kriterlerine paralel çok yeni fırsatlar öneriyor olabilir. Bence uzun vadede gerçekten senin için çok doğru bir profil olabilir. Ee, bununla beraber aktif iş ararken kullanabileceğin birçok mecra var. Yine Startup Jobs İstanbul bunlardan bir tanesi yalnızca. LinkedIn en çok kullanılan mecralardan bir tanesi. LinkedIn profilini güncel tutman, gerçekten LinkedIn algoritmasına göre seni profilini öne çıkarabilecek şeyleri doğru bir şekilde yapman bence çok önemli. Demin de bahsettiğim gibi aslında edindiğin teknolojik yetenekler olabilir. Kullandığın tool'lar, araçlar olabilir. Bunları keyword gibi açıkça profilinin farklı yerlerinde, müdahil olduğun projelerin içerisinde belki her iş deneyiminde veya stajında veya kendi yaptığın yan projelerde yaptığın projenin altında kullandığın tech stack'e girmen, alttaki yetenekler kısmında bu öğrendiğin teknolojileri ve araçları keyword olarak yine tekrar girmen, referans alman, çalıştığın yerlerden, beraber çalıştığın kişilerden görünür bir şekilde LinkedIn üzerinden referans alman, ünvanını güncel ve belki spesifik tutman, atıyorum bir software engineer yerine bir backend developer demen veya daha frontend'e odaklanmak istiyorsan frontend olarak geçirmen bunu. Bunların hepsi LinkedIn'deki görünürlüğünü ve böylece aslında bir başvuru yaptığında veya bir search aramasında öne çıkmanı sağlayacak şeyler açıkçası. Gerçekten önemli olduğunu düşündüğüm noktalar bunlar.
Teşekkür ederim. Bu söylediklerinizin hepsini yapacağım Ecem Hanım.
Şahane. O zaman mutlaka hızlıca iş bulursun.
Ecem Hanım, TalentGrid'den mükemmel bir şekilde bir davet aldım ve önümüzdeki günlerde bir mülakat sürecim var. Mülakatta nelere dikkat etmem gerekiyor? Lütfen.
Mülakat süreciyle ilgili verebileceğim tabii ki öneriler var sana Tarık mutlaka. Bu işin birden fazla bacağı var biliyorsun. İnsan kaynakları tarafı ayrı, teknik mülakat süreçleri ayrı. Ben biraz daha sana genel mülakat süreçlerinden ve insan kaynakları tarafında daha çok beklediğimiz şeyler neler oluyor onlardan bahsedeyim istersen. En önemli şeylerden birisi başvurduğun veya görüşmesine girdiğin şirkete dair motive olmuş olman ve motivasyonunu görüşme sırasında yansıtıyor olman karşı tarafa seni gerçekten öne çıkaracak, ön plana çıkaracak ve karşı tarafla o bağı kurman, o enerjiyi tutturman adına çok önemli bir nokta. Birinci ve en önemli önerilerden bir tanesi aslında. Kendi geçmişine dair yine en başından beri aslında farklı yerlerde vurguladığım dürüstlük. Dürüstlükten kastım ne projesine dahil oldun, ne kadar dahil oldun, hangi teknolojilere elini sürdün, hangi teknolojilerle projelerde gerçekten deneyim elde ettin ve bundan sonrasında daha çok hangi projelere eğilmek istiyorsun, nasıl bir ekibin içerisine dahil olmak istiyorsun? Bunlarla ilgili ne kadar dürüst olursan geçmişine ve yaptığın şeylere dair karşı tarafında kendinin de o kadar az zamanını alırsın bu süreçte. Çünkü öbür türlü başı sarmak zorunda kalıyor. Yani şirketler bunları çok net bir şekilde aslında o görüşmelerde senin e, dürüst davranıp davranmadığını çok daha rahat bir şekilde anlayabiliyorlar. Şirketi Mutlaka mutlaka görüşme öncesinde araştırmış olmanı öneririm. Çünkü o görüşmeye girdiğinde kendini anlatacaksın tabii ki karşı tarafa ama bir yandan karşı tarafta kimle konuşuyorsun? Bu nasıl bir kurum? Ne yapıyorlar? Nasıl bir ekibi var? Neyi başarmak istiyorlar? Bunları biliyor olman karşı tarafa dair aslında senin istekliliğini simgeleyen göstergelerden bir tanesi. Pozisyon için alakalı olan yeteneklerini ve deneyimlerini ön plana çıkarman anlatırken. Uzun bir kariyerin olabilir. Yani bundan beş sene sonrasını düşün. Senior bir developer olduğunda muhtemelen çok daha fazla projeye dahil olmuş olacaksın ama karşı tarafın senden duymak istediği şeyler o pozisyona, o şirketin tech stack'ine uygun deneyimlerini belki de daha çok anlatman. Çünkü ne olursa olsun edindiğin deneyimlerde orasıyla daha çok eşleşen teknolojiler, deneyimler, projeler çok daha karşı tarafın ilgisini çekecek şeyler olur. Yine aynı şekilde bu bahsettiğim, müdahale olduğum projeleri birebir ne kadar sahiplendiğin, ne kadar uçtan uca içerisinde bulunduğunu yine dürüst bir şekilde anlatıyor olman karşı taraf için bence önemli.
Bence şu an çok güzel hazırlanacağımı düşünüyorum bu sohbetten sonra.
Güzel, çok sevindim.
Detayları paylaşacağım o zaman.
Sonuçları merakla bekliyorum.
Ben de çok merak ediyorum. Acaba alacaklar mı beni işe?
Umarım.
Peki buradan şu an bir mülakat sürecine hak kazandım ve kendim çabalarımla sizden aldığım bilgilerle güzel bir şekilde aslında bu süreci yaptığımı ve işe de girebileceğimi düşünüyorum. Peki buradan yeni mezun arkadaşlarıma, bilhassa özellikle mühendis olan yazılımcı arkadaşlarıma ve genel anlamdaki arkadaşlarıma neler tavsiye edersiniz? Buradan neler söylemek istersiniz? Var mı söylemek istedikleriniz?
En başından beri sürekli söylediğim şey, yaptığınız projeler, edindiğiniz deneyimlerle ilgili dürüst olmak bence gerçekten size de zaman kazandıracak bir şey, başvurduğunuz yerlere de veya size ulaşan yerlere de zaman kazandıracak bir şey. Zaman içerisinde teknolojinin de değişimiyle beraber kullandığınız teknolojiler ve araçlar tabii ki değişkenlik gösterebiliyor. Her girdiğiniz şirkette, her çalıştığınız yerde aynı tech stack kullanılmıyor. Ama bazıları sizin için çok daha ön planda oluyor. Çok daha uçtan uca müdahale olduğunuz projeler olabiliyor. Bunların değeri ucundan dokunduğunuz şeylere göre çok daha anlamlı ve aslında katma değerli karşı taraf için. Bunlarda dürüst olmak, bunları gerçekten beklentilerinize göre şekillendirmek bir yandan da bence çok önemli. Bununla beraber motivasyon ve heyecan gerçekten karşı tarafta çok farklı bir izlenim yaratıyor. Bunu çok defa gördüm.
Çok teşekkür ederim Ecem Hanım.
Rica ederim Tarık.
Gerçekten çok müteşekkir oldum. O zaman bir on yıl sonraki tarih gelsin mi?
Tabii ki mutlaka bekliyorum.
Ecem, ağzına sağlık. Çok güzel özetledim bence eski bendeki on yıl öncekine. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Ecem.
Burada anlattığım şeyler aslında bizim belki TalentGrid'le müdahale olduğumuz süreçlere dair gördüğümüz şeyler. Bütün sektörün beklentisini, sektördeki bütün süreçleri yansıtmıyor olabilir. Sizin şahit olduğunuz farklı şeyler varsa onları duymayı çok isteriz. Bununla beraber değinmediğimiz noktalar varsa merak ettiğiniz mutlaka sormanızı isteriz. Elimizden geldiğince cevaplarız.
Feedbackleriniz her zaman bizim için çok önemli. Çok iyi bir konuşmacı olmayabilirim ama gerçekten feedbacklerinizle bu işi geliştirebileceğimizi düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ecem, ağzına sağlık.
Görüşürüz bir sonraki videoda.